Evet, Sağlık Vakti'nde uzman klinik psikolog e, Eyyüp Durmaz bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Umarım siz de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz. Çok güzel sorular hazırlamışlar. Efendim, aile kavramı üzerine ne düşünüyorsunuz diye başlamak istiyorum. En önemli şeylerden bir tanesi.
Hı hı. Evet. Eee, aile dediğimizde tabii ki de öncelikle bir anne, baba ve çocuktan, eee, bahsetmek durumundayız.
Hı hı.
Emm, burada en önemli noktalardan bir tanesi kişiliğimize dair. Özellikle o bebeklik ve çocukluk çağımızda kişiliğimize dair temellerin atıldığı nokta aslında aile.
Hı hı.
Eee, psikolojinin babası dediğimiz Freud der ki kişilik sıfır ila altı yaş arasında oluşur.
Kesinlikle.
Eee, ya da bunu kendi atasözlerimize, deyimlerimize gittiğimizde yedisinde neyse yetmişinde de odur derler. Eee, aslında oradan çok uzaklaşmamak gerekiyor. O kadar çok şey söyler ki bize. Aile dediğimiz şey aslında, eee, sevginin, sıcaklığın, eee, samimiyetin, güvenin olduğu bir yerdir. Özellikle bugün anne baba tutumları üzerine konuştuğumuzda temelde en önemli noktalardan bir tanesi güven duygusudur. Oturduğum yerde acaba düşecek miyim? Ona sırtımı yaslayabilecek miyim? Anneme babama güvenebilecek miyim? Bu do-, noktada, bu bağlamda ilerlediğimizde aslında anne nedir, baba nedir? Aile kavramını oluşturan, o sıcaklığı oluşturan etmendir. Bunu bazen seminerlerde ya da toplumda konuştuğumuzda herkesin bakış açısı farklıdır. Size sorsam, başkasına sorsam herkesin aile, e, aileye baktığı göz farklıdır. Ama literatüre baktığımızda çocukluğumuza dair temellerin atıldığı nokta olarak yorumlayabiliriz belki de.
Hı hı. Tabii.
Peki anne baba tutumu dediniz. Tutum deyince ne düşünmeliyiz?
Hı hı. Evet, tutum dediğimiz şey aslında her şeye karşı bir tutumumuz olabilir. İşte bu bazen bir insana karşı olabilir, bir şehre karşı olabilir, işte mesleğe karşı olabilir. Biz buradan, e, bugün anne baba tutumunu konuşacağız. Tutum dediğimiz nokta aslında ne demek? Bir şeye karşı olan duygumuz, bir şeye karşı olan düşüncemiz, bir şeye karşı olan tavrımız aslında. Biz bugün anne babanın çocuklara olan tutumunu konuşacağız.
Hı hı.
O zaman tekrardan tutuma geldiğimizde ne diyoruz? Tutum aslında bir şeye karşı olan duygumuz, bir şeye karşı olan düşüncemiz ve ona ne biçimde davrandığımız aslında.
Hı hı.
Temelde bu üç bileşen üzerine konuşabiliriz belki.
Yani
Peki anne baba tutumunu etkileyen etmenler nelerdir?
Hı hı. Ee, dediğim gibi yani, e, biz buna bir duygu veriyorsak, buna bir düşünce veriyorsak, buna bir davranış veriyorsak demek ki bunları bir şekilde öğreniyoruz bir yerden.
Hı hı.
Yani bizi kim yetiştirdi? Nasıl bir anne babadan yetiştik? O zaman hepimizin anne babaları bizlere farklı davranıyor. Biri daha hoşgörülü olabiliyor, biri daha sıcak olabiliyor, biri daha otoriter olabiliyor. O da kendi anne babasından gördüğü şekilde davranıyor. Bu bir tane etmen. Diğeri ne? Nasıl bir sosyoekonomik, e, ortamda yetiştik? Nasıl insanlarla oturup kalktık?
Hı
Nasıl bir eğitim seviyesine sahip? Sonuçta, eee, kırsal kesimdeki biri ya da işte kasabada ya da büyük modern bir, eee, şehirde yaşayan biri, görmüş geçirmiş birinin tutumları farklı olur. Hatta bizler hep ne yaparız? İşte eğer anne baba olacaksak, ebeveyn olacaksak kendimizi hazır hissetmek durumunda. Yani biz o çocuğa ne verebiliriz? Bu bazen müzik üzerine bir şeyler olabilir, sanat üzerine bir şeyler olabilir. Bunu çok duyuyorum. Mesela ya ben bunu öğreneceğim ama yarın öbür gün evladıma bundan bahsetmek istiyorum. Yarın öbür gün işte örnek veriyorum arabayı, araba kullanmayı benden öğrensin.
Hımm.
Aslında, eee, temelde bu, bu böyle bir şeyden bahsedebiliriz belki de.
Peki anne baba tutumu, yani anne baba davranışları nelerdir?
Hı hı. Eee, yine bunu herkese sorduğumuzda herkesin tutumu, eee, ya da konuşacağı şeyler farklı olabilir burada. Ama yine literatürü baz alaraktan konuştuğumuzda, eee, otoriter aileler vardır. Aşırı serbest bırakan aileler vardır. Her şeyin en iyisini isteyen mükemmelliyetçi aileler vardır. Ya da duyarsız aileler vardır. Tutarsız aileler vardır. Kararsızdırlar, kararsız olabilirler bazen. Bu çocuğa nasıl yaklaşacağını bilmezler. Bir sürü kollara ayrılabiliriz.
Hı hı.
Yani ayırabiliriz belki de bu alanı.
Peki, eee, otoriter yani a- aşırı baskıcı tutum aile yapısının, eee, çocuk üzerindeki etkileri nelerdir?
Hı hı. Emm, aslında belki ülkemizde ya da işte, eee, gittiğimiz yerlerde karşılaştığımız noktalardan bir tanesi de en çok otoriter aile yapısına sahip bireylerle karşılaşıyoruz. Burada, ımm, her şeyin en iyisini anne baba bilir.
Hı hı.
Yani nereye gidilmesi gerektiği, ne yapılması gerektiği, heh, değil mi?
Ne yiyeceği, ne içeceği.
Ya da işte hangi okul okuyacaksın, hangi mesleği yapacaksın sorulmaz. Belki müziğe ilgisi vardır, sanata ilgisi vardır.
Tabii.
Onu görmezden gelerek işte sen doktor olacaksın, avukat olacaksın. Eee, ona zaten bir yol çizilmiş otoriter ailede.
Hı hı.
Duygu ve duyarlılık aslında burada temelde değildir. Ve otoriter ailelerdeki en önemli noktalardan, eee, belki bir tanesi de şu ki, cezalandırma da vardır.
Tabii.
Yani ben sana bir şeyi veriyorum otorite olarak. Sen bunu yapmazsan o zaman karşılığında bir cezası vardır. Örnek veriyorum, bunu yapmazsan aslında harçlığın kesilecektir. Bunu yapmazsan oyuncağın elinden alınacaktır.
Hımm.
Bu küçük çocuklar için konuştuğumuzda bu tarz, eee, bahsedebiliriz. Ama bu çocuklar da işte otoriter yetiştiğinde ne olacaklar? Bir yerden sonra önünü göremeyen bireyler olacaktır. Hep otorite arayacaklardır.
Tabii.
Hemen itaat edebilecekleri bir yere girecektir. Ya da, eee, kendi fikrini, düşüncesini belirtmekte hep zorluk çekecektir. Çünkü onun...
İçine kapanık oluyor daha çok.
Hah, bu çok güzel bir noktaya değindiniz. Evet, çünkü benim bu kişiliğimi dışarı yansıtabileceğim bir alan olmadı. E, çocukların en çok, eee, takıldıkları noktalardan bir tanesi de şudur.
Hı hı.
Madem Benim hayatta en güvendiğim, anne baba dediğim kişi bana bu şekilde yaklaşıyorsa neden toplumdaki insanlar da bana emir vermesin ki?
Tabii. Tabii.
Neden onların da ihtiyaçlarını gidermeyeyim ki?
Tabii.
Hayattaki en değer verdiğim insanlar bana bunu yapmış. O özellikle çekingen dediğiniz noktada kesinlikle daha içine kapanık, kendini ifade edemeyen, özgüveni düşük bireylerden bahsediyoruz ya.
Hı hı. Tabii.
Bir tane etmeni, bir tane etkeni de kesinlikle bu tarz bir anne babayla yetişmiş olan bireylerden bahsedebiliriz.
Şimdi bakın, otoriter derken aşırı baskıcı dediniz.
Hı hı.
Hı hı.
Tabii.
Bir de bunun tam tersi var, serbest bırakmak. Ama bunun aşırı serbest bırakmak olarak da değ- değerlendirebiliriz.
Evet. Hı hı. Evet, kesinlikle.
O davranışlarda ne oluyor peki?
Hı hı. Eee, orada da, eee, bu sefer, emm, her şeyi yapabilir çocuk. Aslında, eee, dedik ya sıfırla altı yaş arasında şöyle bir, eee, söz biliyorum. Rollo May diye bir yazar var. Onun kitabını okumuştum. Şöyle derdi: Imm, "Bir nehrin oluşabilmesi için su kadar sınırlara da ihtiyaç var." Evet, bir su akıyor.
Tabii.
Evet, aşırı serbest bırakıyoruz ama biz bir nehir oluşturmak istiyorsak bir ne bir noktada sınırlara da ihtiyacımız var. Burada neler oluyor? Her şey serbest. Uyku düzeni istediği saatte uyuyabiliyor, istediği saatte kalkıyor ama bunu çocuk belirleyemez kendi başına. Bir yol göstericiye, bir rehbere ihtiyaç duyacaktır bu noktada.
Tabii ki.
Eee, ne zaman televizyon izleyeceği, ne zaman yatacağı, ne yemek yiyeceği, nasıl, eee, hareket edeceği, okula gidecek mi, gitmeyecek mi? Her şeyi yapabilir bu ailede.
Oyun saati, oturması, kalkması vesaire her şey işte serbest bırakan <chuckles> aileler de var.
Hı hı. Evet, bu noktada Evet, bu noktada o zaman çocuk da şeyi denetleyemeyecek.
Yakınları, yakın çevremde var da böyleleri.
Neyi ne zaman yapacağım? Ne kadar yapacağım? O zaman bunu oturtturamıyor. Bu bireyler de o zaman ilerleyen süreçlerde mesela sesli düşünelim. Aşırı serbestse gittiği her ortamda her şeyi yapabilirler. Ben senin sınırlarını çiğneyebilirim.
Tabii.
Ben sana her cümleyi söyleyebilirim.
Tabii.
Ben seni aldatabilirim, değil mi? Düşünsenize, muhakkak etrafımızda bu tarz insanlarla karşılaşıyoruzdur günlük.
Hımm. Ya da okullarda daha, eee, sonuçta disiplin cezası alabilir, eee, yani başka şeyler,
Çok güzel.
Yani aslında halk tabiriyle aşırı tutum, yani yaptığınız zaman, aşırı baskıcı olduğunuz
çocuklara farklı davranabilir vesaire.
Hı hı.
zaman ezik, aşırı serbest bıraktığınız zaman şımarık.
Aynen,
Evet.
Şimdi biraz da hani Türkçeleştirecek olursak biraz daha kelimeleri, o zaman
doğru aslında. Evet.
Aynen.
Çok doğru.
birisinde e, tutuk, ezik bir çocuk, birisinde şımarık bir çocuk.
Hı hı.
E, şimdi bununla beraber tabii işin bir üst basamağına çıkalım. Bu sefer de nedir?
Hı hı.
Dengesiz, kararsız tutumlar, şimdi davranışlar.
O! <clears throat>
Şimdi böyle bir aile davranışı da olabilir. Bu konu
Tabii bunun çocuklar üzerindeki etkileri ne olabiliyor?
Evet. Hı hı. Mesela yine düşünelim işte, eee, ne dediniz? Dengesiz ve kararsız, değil mi?
Tabii.
Emm, birinde şey bahsettik. Her şeyi serbest bırakan bir aile vardı. Birinde her şeye baskı yapan bir aile vardı.
Hı hı.
Şimdi ne denge var ne de kararsızlık var. Yani ben bugün sana bunu yap diyorum ama beş dakika sonra bunu söyleyen ben değilim.
Hımm.
E, ama az önce dedin ki parka gideceğiz. Sen bana böyle bir söz verdin. Sözünde duracaksın. Eğer beni yetiştiren birey, anne babam kararsızsa, dengesizse, sözünde durmayan biri ise bugün bana bir şeyi öğretiyor, işte şu saatlerde gelmelisin. Ya da arkadaşlarınla istediğin zaman görüşebilirsin gibi bir şey söylüyorsun ama sonra sabah uyandığımızda bunu söyleyen kişi sen değilmişsin gibi oluyor.
Hı hı. Vazgeçtim diyor mesela. <chuckles> Tabii, aldatılıyorsun.
Aldatma da aslında burada var. Aldatılıyorsunuz aslında. Yine en değer verdiğimiz, en kıymet verdiğimiz kişiler anne baba, ona bakım veren ebeveyn, değil mi?
Tabii.
Eee, bunu, bunu şimdi anlatırken, eee, aklıma şöyle bir hikâye geldi. Eee, bir gün bir çocuk babasına diyor ki, baba diyor, eee, ben parka gitmek istiyorum, beni götür. Eee, birazcık canım sıkıldı.
Hı hı.
Baba da çok yorgun olduğu için sürekli erteliyormuş. Bu sefer de çocuğu götürmemek için şöyle bir bahane üretiyor. Eline bir dünya haritası alıyor. Bu haritayı parçalara ayırıyor ve çocuğa veriyor. Diyor ki, al evladım, sen bunları birleştir. Birleştirdiğin zaman seni götürebilirim diyor. Aslında o haritayı birleştirmek o çocuk için zor bir şey.
Hıı.
Sonrasında aradan bir iki dakika geçmeden çocuk haritayı birleştiriyor ve getiriyor. Baba ben yaptım diyor. Adam bir şaşırıyor. Ne oluyor ya diyor. Nasıl yaptın diyor. Baba diyor bana verdiğin haritanın arkasında bir insan resmi vardı. Ben onları birleştirdiğimde aslında dünya haritası birleşmiş oluyor. O zaman ben bunu kazandım diyor.
Wow.
Ve adam bunu götürmek zorunda kalıyor aslında. Yani böyle bir sürece giriyor.
Tabii.
Eğer dengesizsek, kararsızsak, verdiğimiz sözde durmuyorsak, eee, bu kişiler de o zaman hayatında özellikle ilerleyen yaşlarda, tamam çocukluk bir şekilde geçip gidiyor ama bunlar yarın öbür gün ebeveyn olacak ve, e, bir aile sahibi olacaklar. O zaman partnerine karşı da dengesiz, tutarsız olacak. Şöyle giyinmelisin, böyle davranmalısın, onunla görüşmelisin. Bir gün görüşecek, bir gün görüşmeyecek. Aslında, e, dedik ya işte ilk tohumlar, ilk yer, e, ilk durumlar aile içinde atılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Aslında o sadece oraya ait kalmıyor.
Hı hı.
Siz de artık meydana çıkıyorsunuz, bir hayata başlıyorsunuz, yetişkin oluyorsunuz.
Tabii ki.
Siz artık ve yeni bireyler yetiştiriyorsunuz.
Peki ilgisiz ve duyarsız aileler için ne düşünüyorsunuz?
Hı hı. Eee, değil mi?
Genelde çalışan aileler daha çok.
Yani mesela evet, ilgi yok, eee, duyarlılık yok. Tabii ki böyle bir süreçte çalışmayınca da olmuyor. Her iki taraf da çalışmak durumunda. Hele ki bu böyle bir süreçte, eee, çok zor, eee, oluyor. Hani bu, bu devirde çocuk da bakabilmek böyle bir Hı hı.
Tabii, bakıcılarla büyüyen çocuklardan bahsetmek lazım aslında.
Evet, yani birazcık evet. Eee, hangisini söylemiştiniz siz?
İlgisiz ve
İlgisiz ve duyarsız.
Evet, hani, eee, çocuğun en, en temel duygusu nedir?
duyarsız tutum çocuk etkisi.
İlgi, sevgi, ona bakım verebilmek aslında. Eğer burada bir ilgi yoksa, bir, eee, dikkat yoksa o zaman burada da en büyük sorunlardan bahsedebiliriz. Bunu da, eee, şu an aklıma gelen, eee, bir Arap medyasında galiba bir, eee, haberle karşılaşmıştım. Bu bence cuk diye oturacak ve herkesin aslında bu, eee, anne baba tutumunun ne olduğunu çok iyi görebilecek.
Hı hı.
Orada da anne baba çocuğun elini tutuyor, havalimanına kadar geliyor.
Sonra uçağa bindiklerinde çocuğun yanında olmadığına bakıyorlar. Uçağa biniyorsun, kapılar kapanıyor, X-ray cihazlarından geçmişsin. A, yanında çocuk yok.
E?
Evet, böyle bir şey, yani o kadar ilgisiz, duyarsızsınız ki orada bir çocuğun sizinle olup olmadığına dair bir fikriniz bile yok. Sonra uçak bir şekilde dönüyor ve onları o havalimanına bırakmak zorunda kalıyor çocukları almak için.
Allah Allah.
Aslında, eee, diyoruz ya, herkes anne baba olmak zorunda değil. Bunun için de bir ehliyet olmalı.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben her zaman bunu söylüyorum.
Özellikle Değil mi? Özellikle istismar ya da işte şiddetle ka eee, davranılan, bu tutumla yaklaşan bireyler için mesela, eee, belki haberlerde de görüyoruz bir sürü, değil mi?
Hı hı. Çok, çok, çok.
Hani özellikle, hani, bu son zamanlarda yaşanan şeyler
Peki ilgisizlik ve duyarsızlıkla aşırı baskıcı olmak birbiriyle birazcık şey yapmıyor mu? Eee, tezat oluşturmuyor mu?
tezat oluşturuyor.
Çünkü aslında yani, eee, baskıcı kişi aslında ilgili kişi bir anlamda, öyle değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Tabii.
Yani çünkü sürekli ilgileniyor.
Tabii.
Sürekli bunu yapacaksın, bunu yapacaksın ki bunu yapmak için de mutlaka o kişiyi destekliyor aslında bir anlamda.
Evet.
Tabii.
Burada bir nokta var. Kişinin ne düşündüğüne de değer verilmiyor. Ama her şeyin en iyisini ya da en düzgününü benim annem ya da babam bilemez ki.
Hı hı.
Her ikisinde bu nokta eksik zaten. Orada ilgili olan da her şeyin en iyisini o biliyor, ilgisiz olan da.
Tabii.
Hı hı.
Ya da işte o en otor otoriter davranan da en iyi o biliyor. Peki çocuk ne istiyor? Nasıl yaklaşmak istiyor?
Peki hangisi daha iyi? Yani ilgisiz, duyarsız, hiç umursamayan
Aynen.
Hı hı.
bir aile mi? Yani serbest bırakan da böyledir çünkü.
Hı hı.
Hı hı. Şimdi
Yoksa üstüne bastıran, eee, destekleyen mi?
Birazdan konuşacağız aslında sonra da
Eee, son olarak toparlayacak olursak, eee, süremizin sonuna gelmek üzereyiz de sizce hangisi olmalı?
Hı hı.
Yani mükemmeliyetçi tutum mu, güven verici destekleyici mi? Yani bir, eee, psikolog olarak en iyi çocuk yetiştirmeyi tanımlayacak olursak ne önerirsiniz?
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, çok güzel. Eee, demokratik aile tutumu. Yani burada anne, baba, çocuk kaç yaşında olursa olsun onun da fikirlerinin alınması. Biz hatta danışanlarımızla konuşurken şundan da bahsederiz.
Tabii.
Ya evet, çocuk aslında mağazaya gittiğinde hangi elbiseyi alacağını bilmez. Kışlık mı yazlık mı bilmez ama tutturur ben bunu alacağım diye.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle bir şey önüne konulsa mesela, üç tane annenin beğendiği, babanın be- beğendiği önüne koyulsa hangisini istiyorsun?
Hı hı.
Orada çocuk kendi istediğini seçiyor ama aslında anne babasının da istediğini seçmiş oluyor. Burada ne diyorsunuz?
Tabii.
Ya ben bir bireyim. Annem babam bana değer veriyor.
Tabii ki.
Ben kendi kıyafetimi kendim seçebiliyorum. Kendim bir şeyler yapabiliyorum. Burada en önemli nokta, evde bir kural belirlenecekse de hep beraber konulur.
Hı hı.
Sen ne düşünüyorsun? Bu o kadar önemli bir soru ki evde.
Tabii ki.
İşte bu az önce bahsettiğimiz bütün olumsuz tutumlarda karşımızdaki bireye ne istiyorsun ya? Sen nasıl istiyorsun? Senin düşüncen ne? Fikrin ne?
Hı hı.
Bu sorulmadığında aslında problem. Eğer biz bunu sorarsak demokratik oluyoruz. Hem ben fikrimi belirtiyorum hem sen. Zaten biz olabilmek için de e, önce ben olabilmeliyiz. Yani o çocuğun da ben olabilmesi gerekiyor. Yani eğer e, birlikte işte mutfağa gideceksek, işte yanımızda bir e, tabak bile götürebiliyorsak biz de bu işin parçasıyız yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Belki böyle bir şey söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, programımıza renk kattınız. Efendim uzman klinik psikolog Eyyüp Durmaz bizlerle beraber Sağlık Vakti'ndeydi. Programımız devam ediyor.